W B C Balkan Şampiyonluğu bulunan boksör Yavuz Ertürk yaşamını yitirdi. Genç boksörün vefatını ise Ultraslan grubu sosyal medya hesabından duyurdu. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Şampiyon boksör Yavuz Ertürk geçirdiği hastalık sonrası hayata veda etti. Galatasaray taraftar grubu Ultraslan şortu ile karşılaşmalara çıkan Ertürk'ün vefat haberini ise Ultraslan sosyal medya hesabından duyurdu. Ertürk'ün vefat sebebi ise henüz açıklanmadı. Boksör Yavuz Ertürk kimdir? Açıls lakaplı Yavuz Ertürk, Almanya'nın Köln kentinde yaşıyordu. W B C Balkan Şampiyonluğu unvanı bulunan Yavuz Ertürk, daha önce Dünya Şampiyonluğu içinde ringlere çıkmıştı. bin dokuz yüz seksen yedi yılında Yozgat'ta doğan boksör, Almanya'nın Göppingen'de çıktığı müsabakada Arjantinli rakibi Gabriel Ledesma'yı nakavtla mağlup ederek ringden galip ayrılmıştı. iki bin sekiz yılından bu yana boks sporuyla ilgilenen Ertürk'ün başarıları arasında W B C Balkan Şampiyonluğu, W B A Asya Şampiyonluğu ve I B F Kıtalar Arası Şampiyonlukları yer alıyor. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.